Başlamadan önce bu videoyu hazırlamak tam bir haftamı aldı ve arkada ciddi bir mesai harcadım. Abone olup videoyu beğenirsen bana en büyük desteği yapmış olursun. Bugün Project Zomboid oynuyorum ama biraz farklı. Oyundaki karakterimi ChatGPT'nin istediği gibi yapıp ChatGPT'nin istediği gibi yönlendireceğim. Videoyu oyunun Build 42 sürümünde herhangi bir mod kullanmadan çekiyorum. Yani oyun biraz farklı olacak. Yeni eşyalar, doğma noktaları, şehirler ve özelliklerin olduğu bir sürüm. ChatGPT karakter özelliklerini belirledikten sonra ona nerede başlamam gerektiğini sordum. Bana şu üç seçeneği sundu. Fallas Gölü, eski adıyla Ekron, Muldrock ve Rosewood. Ekron'da başlayamadığım için geriye iki seçeneğim kalıyordu. Muldrock ve Rosewood. Rosewood'u seçip dünya ayarlarını çok fazla kurcalamadan sadece zombilerin yeniden doğmasını kapattım. Karakterimin ChatGPT'nin istediği iyi ve kötü özelliklerini seçtim ve görünüşünü Walter White'a benzettikten sonra oyuna başladım.
Goddamn right.
Doğar doğmaz televizyona koştum çünkü oyunda sabah 6, öğlen 12 ve akşam 6 olmak üzere günde 3 kez yeteneklerimizi geliştiren yayınlar yapılıyor. Ben de bunu kaçırmak istemedim ve televizyonda Life and Living TV'yi açıp televizyonu izledim. Şansıma aşçılık programı vardı ve aşçılığımı bir seviye yükseltebildim. Marangozluk daha iyi olurdu ama aşçılıkta ilerleyen zamanlarda işime yarayabilir. Sonrasında ChatGPT benden ilk gün bunları yapmamı istedi. Evde temizlik, temizlikten kastı evin içini arayıp işe yarar bir şeyler bulmak, yiyecek ve su, ilk yardım malzemeleri ve pencereleri tahta ile kapatmak. Şu an bunu yapamam çünkü balta, testere, çekiç ve çiviye ihtiyacım var. Bunları ilk günden bulmak ve almak zor olacağından şimdilik bu görevi es geçiyorum. Onun yerine evdeki perdeleri kapattım çünkü dışarıdaki zombiler harekete ve sese duyarlı. Perdeler beni şimdilik az da olsa koruyacak. Evi hızlıca dolaşıp dolap ve çekmeceleri, çerçöp malzemeleri topladıktan sonra ChatGPT'nin benden istediği diğer başlangıç malzemelerini de hemen hemen bulmuştum. Evin bir garajı, garajdan da alt kata giden bir merdiven var. Garajdaki işime yarar malzemeleri aldıktan sonra alt katı kontrol ettim. Kendimi savunup silah olarak kullanabileceğim bir metal boru ve testere buldum. Bunlar başlangıç için güzel denilebilecek malzemeler. Alt katın geri kalanı boştu. Burası için gelecekte güzel planlarım vardı. Yukarıya çıktıktan sonra kendime çarşaftan ufak bir çanta yaptım. Evin diğer odalarını kontrol ettikten sonra çevreyi kontrol etmek için dışarıya çıktım. Bana doğru gelen bir zombi vardı ama tek başına olduğu için sorun yaratmadı. Zombinin üstünden saat buldum ve taktım. Saate baktığımda 11:50 idi. Bu demek oluyor ki oyuna 12'den önce başlamışım ve izleyebileceğim iki tane daha televizyon programı vardı. Daha erken saatlerde TV programını izleyip aşçılık öğrenmiş olmam biraz kafamı karıştırsa da sanırım TV programları bu sürümde biraz değişmişti. Vakit kaybetmeden televizyonu açıp programı izledim ve marangozculuğum bir seviye oldu. Oyunun bu sürümünde karakteriniz envanterinde M9 tabanca, 5 tane 9 mm şarjör ve bir kutu 9 mm Mermiyle başlıyor. Project Zomboid oynarken ilk günlerde silah kullanmak kendi topuğunuza sıkmak demektir. O yüzden silah ve mermileri evdeki masanın üstüne bırakıp dışarıya çıktım. Dışarıya çıktığımda bir de evin müştemilatı olduğunu gördüm. İçeriye girip ne var ne yok diye kontrol ettim. İki tane demir çubuk ve bir kutu çivi buldum. Evin camlarını barikatlamak için şu an önemli olan iki malzemeye sahiptim ama en önemli malzeme balta yoktu. Dışarıya çıkıp etrafı kontrol ettim. Ormanlık ve izbe bir yerde güzel bir evin içinde doğmuştum. Çok da uzaklara gitmeden burayı sığınağım yapmaya karar verdim. Haritayı açıp evde bulduğum kalemle sığınağımın yerini işaretledim ve yanda bir ev olduğunu gördüm. Sıradaki hedefim o evi yağmalamak ve işe yarar birkaç malzeme bulmak. Haritada uzak görünse de ev bana oldukça yakındı. Önünde çok da sağlam görünmeyen bir araba vardı. Muhtemelen anahtarı ve benzini yoktu ama şansımı denedim. Arabayı kontrol ettikten sonra evin içinin boş olmadığını anladım ve camlarından içeriği kontrol ettim. İçeriye girmeden önce hemen önündeki çöpleri kontrol ettim. Bir el feneri, kirli bandaj ve çöp poşeti buldum. Ön kapıdan baktığımda içeride sadece iki zombi vardı. Kapı kilitli olduğu için içeriye giremedim. Arka tarafa dolaşıp diğer odaları da kontrol ederken bir odanın içerisinde cephanelik olduğunu gördüm. Burası silah dolu olabilirdi. Evin sağ tarafındaki camlar kırıktı ve televizyon da açıktı. Kırık camları temizleyip içeriye girdikten sonra iki zombiden de kurtuldum ve hemen cephanelik odasına girdim. Ama hayal kırıklığına uğradım. Dolapların içinde metal saç, uzun sopa, radyo ve mengene sapları vardı. Mutfağa girip yiyecek içecek bir şeyler olup olmadığına baktım ve dolapta çikolatalı süt, tezgahın üstünde ise yemek buldum. Sütü içtim, yemeği de pişirip yedim. Evin diğer odalarını kontrol ederken yatak odasında bir kutunun içinde yeni başlayanlar için marangozluk kitabı buldum. Bu benim çok işime yarayacaktı. Hemen yandaki alet edevatların olduğu kiler tarzı bir odaya girdim ve çekiçle sağlam bir ceket buldum. Bunları da aldıktan sonra garaja bak. Garajda ise bir kutu paketlenmiş spagetti bolognese buldum. Biraz ağırdı ama olsun. İşime yarar diğer malzemeleri de aldıktan sonra çamaşır odasında bulduğum eldivenleri giydim. Yan odaya bakıp işe yarar bir şey bulamadıktan sonra daha fazla zombi çekmemesi için televizyon sesini kısıp Life and Living TV'yi açtım. Çünkü saat yavaştan 6'ya geliyordu. Kitaplıkta bulduğum broşürde Louisville'deki bir silahçının reklamı vardı. Belki bir gün oradaki silahlara ihtiyacım olabilir diye haritadan yerini işaretledim. Evin girişindeki rafta ise arabanın anahtarlarını buldum. Evin diğer yatak odasında bir silah kutusu buldum ve daha sonra eve götürebilmek için kapının önüne bıraktım. Evin alt katına indiğimde alt kat biraz küçük ve garip görünüyordu. Ama ileride bir kapısı daha vardı. Bulduğum çivi kutusunu alıp broşüre baktım. Önemsiz olduğu için işaretlemedim. Diğer kapıdan girdiğimde hiçbir ışık kaynağı yoktu. Dikkatli bir şekilde içeriye girdim ve biraz boya buldum. Daha ilerisini göremediğim için çöpten bulduğum feneri kullandım. Burada bulduğum malzemeler güzeldi. Dizlik, bahçe testeresi, koruyucu gözlük ve gaz maskesi filtresi bulmuştum. Filtrenin ne işe yaradığını bilmediğim için almadım. Zaten gaz maskem de yoktu. Arka tarafında ise iki tane bahçe testeresi, çivi kutusu ve biraz kalas vardı. Karakter çok fazla ağırlık taşıdığı için bunları şimdilik alamadım ve yukarıya çıkıp arabanın benzininin olup olmadığını kontrol ettim.
Ve tabii ki arabada benzin yoktu. Televizyon programını izlemek için içeri girdim. Programı izlerken üstümdeki fazla ağır malzemeleri daha sonra gelip almak üzere televizyonun önüne bıraktım. Bu programdan da balıkçılık öğrenmiştik. Çok işime yarayacak olmasa da yetenek yetenektir. Arkadaki perdeleri evime yerleştirmek için söktüm ve eve doğru yola koyuldum. Eve gelip malzemeleri bıraktıktan sonra kalan malzemeleri de almak için vakit kaybetmeden diğer eve tekrar geldim. Üzerime alamadığım diğer malzemeleri de alıp tekrar eve geldim. Döndüğümde hepsini yerlerine koydum. Bulduğum iki kalasla da arka kapıyı az da olsa koruması için dışarıdan barikatladım. Haritayı açıp yağmaladığım evin üzerine çarpı at. Bu sayede hangi evleri ve bölgeleri yağmaladığımı anlayabileceğim. Sonrasında odadaki çalar saatin alarmını sabah saat 5:50'ye ayarlayıp Walter White'ı uyuttum. Sabah kalkar kalkmaz televizyonun karşısına oturup bir yandan kitap okuyup bir yandan da programı izledim. Üstündeki fazla ağırlıkları bıraktıktan sonra kalan yarım pizzayı da yedim. Şu an ikinci gündeyiz ve sabah saat 7:10. Hava yoğun sisli. Bugün ChatGPT'nin benden yapmamı istedikleri ise şunlar. Çevre keşfi, çevredeki evleri yağmalama, silah ve savunma ekipmanları bul, yeni eşyalar ve depolama, savunma hazırlığı. Savunma hazırlığını zaten hemen hemen yapmıştım. İkinci günün erken saatlerinde yakın çevredeki diğer evleri yağmalamak için yola koyuldum. Yoğun sisten kaynaklı önümü çok göremiyordum ama karakterim keskin kulaklı olduğu için algıları yüksekti. O yüzden bu benim için çok fazla sorun yaratan bir durum değildi. Yağmalayacağım evin yakınına geldiğimde etrafı tellerle çevriliydi. Evin yakınında ise 5 tane zombi vardı. Tellere yakın olduğum için zombileri öldürmek oldukça kolaydı. Zombilerin üstünü sigara ya da çakmak bulma umuduyla sürekli arıyordum ama nafile. Üstlerinden işe yarar hiçbir şey bulamadım. Tellerin üstünden atlayıp dikkatlice eve doğru yaklaştım. Arkada 3 tane daha zombi vardı. Sisin avantajını kullanarak diğer zombiler beni görmeden teker teker onlardan da kurtuldum. Evin arka camından içeriye girdim. Taze yemekleri yedikten sonra camdan ön tarafa baktım. Kaza yapmış iki araba ve uzun çitlerle çevrili bir yer vardı. Daha ikinci günden ikinci girdiğim evin yatak odasından karakterimi rahatlatacak sigara paketini bulmuştum. Tek eksiğim çakmak ya da kibritti. Evde taze yemek ve sigara paketinden başka işe yarar hiçbir şey yoktu. Dışarıya çıktığımda evin yanında mavi bir araba gördüm. İçine binip kontrol ettiğimde torpidosunda anahtarlarını buldum ve arabayı çalıştırdım. Şanslıydım. Arabada çeyrek depo da olsa benzin vardı. Bu bana şimdilik yeterli olur. Karşıdaki evi yağmalamak için çitlerin üstünden atlayıp yerde oturan zombiden de kurtuldum.
Sorun yaşamadan bu eve girmeyi başardım. Şimdilik şansım yaver gidiyordu. Girer girmez levye buldum ve ev sahibinin misafirperverliğine karşılık verdim. Ev sahibini sakinleştirdikten sonra mutfaktaki taze yemekleri yedim. Tam o sırada uzak bir yerden silah sesi duydum. Bu çok da iyi sayılmazdı çünkü şehirdeki diğer zombiler bu sese doğru gidecekler. Bu evde de levye ve taze yemekten başka bir şey bulamadıktan sonra 12'deki televizyon programını izlemek için televizyonun karşısına geçtim. Marangozluk programını izledikten sonra dışarı çıkıp yandaki eve doğru yola koyuldum. O sırada karşımdaki uzun tel çitlerle çevrili binanın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Zombiden kurtulup arabada işe yarar bir şeyler olup olmadığını kontrol ederken çakmak ve bira buldum. Bu evde de alkollü mendil ve taze yemek dışında hiçbir şey yoktu. Dondurulmuş etleri üstüme aldım ve bir sonraki evi yağmalamak için önce dışarıdaki zombilerden kurtuldum. Evin içerisi biraz kalabalıktı ama üstesinden geldim. İçerideki zombiye dönüşmüş polisin çelik yeleğini aldım. Sanırım bu evde bir tür parti veriyorlardı ve polis de dahil olmuş gibi görünüyordu. Bulduğum taze pizza dilimini görür görmez yedim. Evin arka odasında iş botları, iki farklı silah ve mermi buldum. Alet çantasındaki işe yarar malzemeleri de aldıktan sonra bulduğum bu ganimetleri arabanın bagajına yüklemek için geri döndüm ve haritadan yağmaladığım evleri işaretledim. Diğer evleri yağmalamak ve televizyon programını izleyebilmek için en son girdiğim eve arabayla geri döndüm. Televizyon programını izledim ve çiftçilik öğrendim. İşime yarayacak yeteneklerden birisiydi. Dışarı çıkıp diğer ev sahibinin anahtarını aldıktan sonra içeri girdim. Evdeki diğer misafirlerle de selamlaşıp daha fazla zombi gelmemesi için televizyonu kapattım. Biraz ilk yardım malzemesi, taze yemek ve kibrit dışında başka hiçbir şey bulamadım. Son olarak çevredeki birkaç zombiden daha kurtulduktan sonra karakterim artık inanılmaz yorgun ve uykusuz olduğu için şimdilik burada ara verip eve doğru yola koyuldum. Eve gelip arabayı garaja yerleştirdikten sonra biraz şarap içip uyudum. İkinci günü bu şekilde sonlandırmış oldum. ChatGPT'nin 3. günde benden yapmamı istedikleri şu şekilde. Güvenli bir alan seç ve kaynaklarını depola. Gelişmiş eşyalar edin, araçları keşfet ve tamir et. Benden istediklerinin ikisini zaten dün yaptım. Sağlam ve depolama alanı geniş bir araç, malzemelerimi depolayabileceğim nispeten güvenli bir evim var. Üçüncü güne yine sabah rutiniyle başlıyorum. Kalkar kalkmaz televizyon karşısına geçip bir yandan kitap okuyup bir yandan televizyon programını dinliyorum. Bir saat kitap okuyup biraz yemek yedikten sonra bulduğum diğer bir kalası evin ön camına barikatlıyorum. Evin dışından gelen bir ses duyduktan sonra dışarıdaki zombiden kurtulup devamının gelip gelmediğini kontrol ediyorum.
Aşçılık hünerlerimi sergileyip kendime bir tavuk sote yapıyorum. Ama içinde sadece tavuk var. Daha sonra arabaya atlayıp yakın çevremdeki evleri yağmalamaya çıkıyorum. Ama işler burada biraz sarpa sarıyor. Çevredeki zombiler sürü haline gelip beni zor bir duruma sokuyorlar. Çitleri kullanarak onlardan kurtulmaya çalışsam da karakterim şimdiden yorulmuştu. Sanırım dün biraz fazla zorladım. Biraz ecel teri döktükten sonra pes ettim ve arabaya binip tekrar eve döndüm. Karakter bu haldeyken hiçbir şey yapamazdım. Yemek hazırlayıp saat 6 programını izledikten sonra güzel bir şekilde dinlenmesi için erkenden uyuttum. 5:20'de uyandım ve etrafı kontrol etmek için dışarıya çıktım. Yavaş yavaş zombiler bulunduğum bölgeye doğru gelmeye başlamışlardı. Zombiden kurtulup saat 6 programını izledim. Biraz aşçılık öğrendikten sonra karakterin karnını güzelce doyurdum. Sonrasında balta bulma umuduyla Rosewood'daki itfaiye istasyonuna doğru yola koyuldum. Oyunda başladığım günden beri geçen süre toplamda 4 gün olmuştu. 3. gün görevlerinde ise gelişmiş eşyalar bulmak olduğu için yapmam gerekenleri yapana kadar ChatGPT'ye bir sonraki gün ne yapmam gerektiğini sormadım. İstasyona giden yol temizdi ama istasyon için aynısını söyleyemem. Arabaya sahip olduğum için aklıma güzel bir plan geldi. Kornaya basarak istasyondaki zombileri buradan uzaklaştırmak. Plan her ne kadar işe yarıyor gibi görünse de sonuç pek de istediğim gibi olmadı. Anlaşılan bol aksiyonlu bir gün geçirecektim. Onu biz iki yapalım. 2 gün boyunca savaştıktan sonra sonunda içeriye girebilmiştim. Tam 2 tane sağlam balta buldum. Hemen arabaya binip eve doğru yola koyuldum. Geldiğimde beni bekleyen iki misafirim vardı. Arabanın sesi yüzünden buraya kadar gelmişlerdi. Evi güvende tutabilmek için bu zombilerden kurtulmam gerekiyordu. Öyle de yaptım. Ama biraz kalabalıklaştılar. Karakterim yorulduğu ve gücü tükendiği için zombileri öldürmekte zorlanıyordu. Son çare olarak göz bebeğim olan arabaya binip birkaç zombiye ezdikten sonra biraz drift attım. Arabanın motoruna çok fazla zarar vermediğim sürece bence bu şekilde drift atmamda sorun yok. Evi güvene aldıktan sonra içeri girip bir güzel temizlenip karnımı doyurdum. Son kargaşadan sonra çok fazla ses çıkardığım için kapıdan dışarıya bakıp herhangi bir tehdit olup olmadığını kontrol ettim. Biraz kitap okuyup televizyon programını izledim ama sanırım bugün öğretici bir şey yoktu. Boş boş reklam izledim. Bulduğum baltalardan birini alıp yorgunluktan bayılana kadar ağaç kestim.
Ağaçları kesip bütün kütükleri kalasa çevirdikten sonra uyumak için eve girdim. Sabah programını izledikten sonra ChatGPT'nin benden ilk gün istemiş olduğu pencereleri barikatlama işine giriştim. Şu an barikatları yapıp evi güvenli hale getirebilmek için bütün malzemelere sahiptim. Kestiğim kalasları alıp bütün camları tek tek sağlam bir şekilde barikatladım. İşim bittiğinde saat 12'deki televizyon programını izledim. Haritayı açıp tehlikeli alanları işaretledikten sonra sıradaki gelişmiş eşyaları bulmak için haritadaki büyük mavi binayı gözüme kestirdim. Bu tarz büyük mavi binalar genelde kamu binaları oluyordu. Okul ya da belediye binası gibi düşünebilirsiniz. Rosewood'daki bu mavi bina ise okuldu. Şu anki görevim gelişmiş eşyalara ulaşabilmek. Ben hala oyun başında yapmış olduğum bez çantayla dolaşıyordum. Daha iyi bir çanta bulmam gerekiyor. Arabaya atlayıp yola koyuldum. Okula geldiğimde ise çevrede çok fazla zombi yoktu ama içerisi dolu olabilirdi. Bahçedeki birkaç zombiden kurtulduktan sonra rahat bir şekilde içeriye girebilmek için camı kırıp üstüme gelen zombilerden de kurtuldum. Etrafın güvenli olduğundan emin olduktan sonra yemekhaneden içeriye girdim. Şanslıysam burada biraz yemek bulabilirdim. Biraz donmuş et, patates, un ve maya dışında başka bir şey yoktu. Buradan çıkıp okulun karanlık koridorlarında ilerlemeye başladım. Eğer bulabilirsem dolapların içerisinden büyük spor çantası ya da okul çantası bulabilirdim. Biraz bakındıktan sonra bir okul çantası bulabildim. Ama dışarıdan beni gören hayranlarım kapıya saldırarak bana ulaşmaya çalıştılar. Ben de onları tatlı bir dille reddettim. Hayranlarımı reddetmek oldukça yorucu olduğu için biraz dinlenip ertesi günü verimli bir şekilde kullanabilmek için daha önce yağmaladığım evlerden birine girmek istedim. Beni kovalayan iki zombiden kurtulmam gerekiyor çünkü eve kadar gelip bana zor durumlar yaşatabilirler. Yorgun olduğum için bunu yapmak biraz uzun sürdü ama en sonunda eve gidip dinlenebildim. Biraz yorulmuş olmalıyım ki tam 10 saat uyudum. Daha fazla vakit kaybetmeden okulu yağmalamak için hemen yola koyuldum. Dün okuldaki zombileri temizlediğim için bugün beni çok fazla rahatsız eden olmayacaktı. Sınıfları dolaşıp sıraların altına baktım. Öğretmenler odasındaki zombiden kurtulup karnımı doyurdum. Çatı katına baktım. Reviri ve kütüphaneyi yağmaladım. Sınıftaki diğer zombileri beni takip etmemeleri için etkisiz hale getirdim. Daha sonrasında okulun alt katına indim. Alt kata indiğimde biraz şaşırmıştım çünkü alt katın ne olduğunu anlayamamıştım. İlk katta sanırım spor malzemelerinin olduğu küçük bir depo vardı. Burada iki tane güzel beyzbol sopası buldum. Bu sopaları çivili ya da dikenli telle kaplayıp bir anda kişiliğimi değiştirebilirdim. Ama Yanımda çivi ve çekiç yoktu. Bir alt kata indiğimde ise beni oldukça büyük bir yer karşıladı. Başta konferans salonu olduğunu sandım ama burası aslında bir sığınaktı. Bu da demek oluyor ki yakınlarda oldukça güzel eşyalar bulabilirdim. Kapılardan birini açtığımda beni bir depo karşıladı. Bu depodaki raflar atıştırmalık ve konserve yemeklerle doluydu. Hepsini alıp arabaya yerleştirdikten sonra ilk günlerde aşırı fazla yorulduğum için giremediğim diğer iki eve girmek istedim. İlk evi yağmaladıktan sonra alt katına indim. Bu evin alt katı oldukça hoşuma gitmişti. Duvardaki birkaç ilgimi çeken şeyi aldıktan sonra bunları da bagaja yükledim. Diğer eve girip odadaki zombilerden kurtulduktan sonra masanın üstündeki yemeklere baktım ama hepsi çoktan çürümüştü. İşe yarar bir şey bulamadıktan sonra dışarıdaki arabaya bakmaya karar verdim. Arabada bir diğer şehir olan Muldrock haritası dışında işime yarar hiçbir şey bulamadım. Biraz açgözlülük yapıp diğer eve de girmek istedim ama garajın arkasındaki zombi sürüsünü ve bana doğru gelen diğerlerini görünce hızlıca vazgeçip eve dönmeye karar verdim. Eve döndüğümde yine her zamanki gibi bulduğum bu güzel malzemeleri yerlerine koydum. Sonrasında karnımı doyurdum ve uyudum. ChatGPT'nin benden 3. gün için yapmamı istediği şeyler tam 3 günümü almıştı. Sabaha yine 6'da başladım. Televizyon programını izlemek artık benim için rutin haline gelmişti. Bugün karakteri iyice dinlendirmek istedim ve uyku ilacı içtikten sonra saat 12'ye kadar tekrar uyuyup diğer televizyon programını da izledikten sonra ChatGPT'nin benden bugün yapmamı istediği listeye baktım. Yedek giyecek ve kaynakları bul. Bunu zaten şu anda yapıyordum ve yapmaya da devam etmem gerekiyor. Çiftçilik ve tarım için altyapı kurmaya başladım. Çiftçilik içinse evin yanındaki boş alanı kullanmak üzere kafamda bir plan oluşturdum. Zombi davranışlarını incele. Bunu zaten oyuna başladığım günden beri yapıyordum. Şu anda iki farklı zombi türüne rastlamıştım. Bunlar yürüyen ve hızlı yürüyen şeklinde ikiye ayrılıyordu. Ve bazıları biraz daha dayanıklıydı. Üçüncü günde balta bulmak ve diğer işlerle uğraşmaktan dolayı yapmayı unuttuğum bir şey vardı. Yakıt. Elektrikler ve sular her an kesilebilirdi. Ayrıca kullandığım arabada yakıt tüketiyordu. Hemen yakıt hortumu ve benzin bidonunu aldıktan sonra yakın çevredeki arabaların depolarını kontrol ettim. Tabii ki hiçbirinde benzin yoktu. Rosewood'un şehir girişinde bir tane benzinlik vardı ve şehir içinin ne kadar kalabalık olduğunu biliyordum. Benzinliği ise tahmin bile etmek istemiyordum. Arabadaki yakıtla benzinliğe gidebilir miyim diye düşünürken yola koyuldum. Geldiğimde ise çok da şaşırmayacağım bir manzarayla karşılaştım. Buradan yakıt almayı denemek ölümüm olurdu. Arabadaki son yakıtı da kullanarak zombileri korna sesiyle ana yola çekip benzinlikten uzaklaştırdım. Sonrasında hızlı bir şekilde izimi kaybettirip benzinin arka girişindeki ağaçlık alana arabayı bıraktım. Bana doğru gelen birkaç zombinin sorun yaratmayacağını düşündüm ve onlardan kurtuldum. Benzinin arka deposunun kapısı kırıktı. Bu da beni alarm ve içeriye girme derdinden kurtardı. İçeriye girer girmez raflara ve kutuların içine baktım. Burada oldukça güzel atıştırmalık yiyecekler vardı. Arka depoyu yağmaladıktan sonra marketin içindeki zombiden kurtulup hızlıca rafları kontrol ettim. Önceliğim yakıt olduğu için istasyondaki zombilerin gidip gitmediğine baktım. Birkaç zombi dışında pek fazla yoktu. Bir bidon benzin aldıktan sonra bunu direkt arabaya doldurdum. Çünkü acil bir durumda kaçmam gerekebilirdi. Arabaya benzini doldurduktan sonra marketteki yiyecek dolu rafları boşaltıp bütün yiyecekleri bagaja yerleştirdim.
Marketin alt ve üst katını keşfedip üst katta biraz dinlenmeye karar verdim. Karakteri uyuttuktan sonra gece 2'de paniklemiş bir şekilde uyandı. Sanırım kabus gördüm. Tekrar uyumak istediğimde ise uyuyamıyordum. Karakterin uykusunun gelmesini beklerken alt katı yağmaladım. Üst kata gelip biraz mekik çektikten sonra uyuyabildim. Saat 6'da uyanıp biraz aşçılık öğrendikten sonra bulduğum tüm benzin bidonlarını doldurmak için pompaların yanına geldim. Üzerimde çok fazla ağırlık olduğu için bir bidondan fazlasını dolduramadım. Arabayı pompaların yanına getirdim. Depoyu fullledikten sonra diğer benzin bidonlarını da doldurup şehir merkezini kontrol ederek eve döndüm. Diğer günlerde de olduğu gibi bugün de topla yerleştir rutinini yapıyorum. Eşyaları yerleştirdikten sonra karakterim çok yorgun olduğu için saate bakmadan biraz viski içirip uyutacakken saatin daha 4:30 olduğunu ve eğer uyutursam televizyon programını kaçıracağımı fark ettim. Karakterim sarhoş ve yorgun olduğu için şu an hiçbir şey yapamayacağından dolayı mecburen uyuttum. 12:50'de uyandıktan sonra biraz vakit geçirmek için elimdeki malzemelerle neler yapabileceğime bakıyorum. Beyzbol sopalarından birine çivili beyzbol sopası yapıyorum. Artık adı Lucille'di. Biraz mekik çekip dinlendikten sonra aşçılık programını izledim. Oyunda 9. güne geldiğimde ChatGPT'nin sıradaki istekleri bunlardı. Barınağı güçlendir, zombi gruplarına karşı savunmalarını yap, hayatta kalma stratejini geliştir. Bugün yapacaklarıma başlamadan önce karakterin dışarıdaki ceset kokusundan rahatsız olduğunu fark ettim. İlerleyen zamanlarda bu durum hastalanmama sebep olabilirdi. Bu cesetlerden kurtulmak için onları gömebileceğim mezarlar kazdım. Yakmak da bir seçenekti ama ormanlık bir alanda olduğum için yangın çıkma ve evi yakma ihtimalim vardı. O yüzden gömmeyi tercih ettim. Temizlik işlerini bitirdikten sonra çiftçilik yapacağım alanı belirlemek için ve etrafını korunaklı hale getirmek için kolları sıvadım. Müştemilat ve evin duvarlarını da kullanarak burayı dikdörtgen bir şekilde kapatacaktım ve içerisine tarım için gerekli olan tarlayı yapıp yağmur toplayıcı fıçıları yerleştirecektim. Fazla oyalanmadan ağaçları kesip kütükleri kalasa çevirdikten sonra duvar iskeletini yapmaya başladım. Tam sonuncusunu yapacakken helikopter sesi duydum. Helikopter oyunun 9. gününde geliyordu. Geliyordu ama bizi kurtarmak için değil. Tam tersine etrafımızdaki zombileri benim olduğum yere çekecekti. Ben de bunun olmasını istemediğim için hemen arabaya bindim ve şehir merkezine doğru sürmeye başladım. Hazır hem helikopter de tepemdeyken ben de kornaya basarak bütün zombileri şehir merkezinden uzaklaştırmak istedim ve arabayı ana yola doğru sürdüm.
Oyun saatiyle tam 4 saat boyunca araba sürdüm ve şehirdeki zombilerin büyük çoğunluğunu ana yola çekmeyi başardım.